Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frank'i 2000 kupa yapma serimize devam ediyoruz. Bu haritanın yenilenmesini bekliyorum zaten. 5 saniye, 6 saniye, 4, 3, 2, 1, 0. Etkinlik başladı yazıyor. Harita değişmemiş, neyse boş ver. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 5 abone de yeni video geliyor. Yok, 5 beğeni de yeni video gelecektir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana ne vuruyor? Hayır ya.
The show must go on.
Kaldırmıyor. Başucuma bırakma. Bırakmıyor.
Goal!
İlk maçımızı galiba yeneceğiz. Bilmiyorum kardeşim.
Goal!
Adama bak, adam tek başına Messi gibi bir tane kız için. Ya oğlum uzaktan vuracağız. Nasıl? Ya ben de adama yaparım. Hadi be. Gel la buraya. Ben niye gider böyle ters vuruyorum oğlum, niye? Benim karakterimde mi böyle sıkıntı var? Oo, Mortis, Mortis, Mortis.
Victory!
İlk maçımızı alıyoruz. 4 maç. Önümüzde güçlü bir rakip var. Bizimkiler de inşallah iyi oynar. O internet donuyor az. Ya hayır ya. Atla Kenji. İnşallah bu maçı da kalırız. 3 maç kaldı 2000 kupa Frank'e. Ya bizim adamlar niye dislike bastı? O dislike'ı basmayacaktım. Dislike'ı basmayacaktım kardeşim. Büyük sıkıntın olacak şimdi.
Oha, adamın da bir ultisi bitmedi ki. Allah Allah, bu nedir ya? Adamın ultisi bitmiyor adamı. Oha lan! Ya böyle işte bizim adam ne yapıyorsun? Ay, golü yedik. Ya mal mısın oğlum sen? Bir geç kalene ya. Ya beyniniz. Allah'ım yemin ederim şu an çok zor tutuyorum kendimi. Küfür edeceğim şimdi. Ya yemin ederim Kenji oynayana da var ya. Adamın takıma bak, iki tane Colt geliyor, bir de bizim takıma bak. Hadi artık iyi oynayın lütfen. Sanki şu Anıl'ı daha önceden görmüştüm. Oğlum hadi bizim Colt bir şey yer yap. Ya. İşte bu. Ya hayır Bibi, hadi yaparsın. Yap Bibi, yaptın hadi. Uf, hadi.
Cê é louco, tio.
Değil mi?
Victory!
Çok iyi o adam. Anıl. Basın lütfen tekrar. Colt sen de bas. Colt. Video çok uzun sürecek ya galiba. Bazılarını kırpmam lazım. Adama bak, böyle iş olmaz ama. Oyun donma. Oyun donma. Oyun donma.
Goal!
Hayır.
Vámonos! Victory!
Şu maç bu tarafa geçsem mi? Geçmedi.
Cheater!
Ya yemin ederim o tarafta ne bak yapıyorsun ya? Ya yemin ederim delireceğim ya. Ya yemin ederim bir tane küfür edeceğim de Mortis senin var ya. Ya Allah ya Rabbim, yemin ederim o tarafta ne bok yapıyorsun? Verecek mi bana?
İşte bu sonunda.
Victory!
Bu maçı sığdıramadık ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. 2000 kupa yapmaya öbür videoda devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunu 2000 kupa yapıp videodan sonra belki yaparım. Ama isterseniz videosunu da çekerim. Görüşürüz. Bay bay. Okul zamanı olduğu için bazen video atamayabilirim. Özür dilerim o yüzden. Görüşürüz. Bay bay.